Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bir fındık ocağımızın başındayız. İki sene önce budamalarını yapmaya başladığımız büyük bir bahçedeyiz arkadaşlar. Bu bahçemizdeki ocaklar upuzun, kavak gibi uzunluğundaydı. Yani şu kısımlar şuradan itibaren aşağıya kadar bomboştu. Yaptığımız özel kesimlerle, tepe kesimleriyle şu kısımların dallanmasını sağladık. Şimdi bakın arkadaşlar. Cinsimiz çakıldak cinsi. Şimdi komple meyvelerimiz olmaya başladı. Dip dallardan, buradaki dallardan komple buralar komple meyve arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Dalı eğiyorum şöyle şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Budama yaptıktan sonra şu dallarımızı komple meyve almaya başladık. Bakın şimdi diğer bir dalımıza geçiyoruz. Yine kavak gibi uzayan bir dal yukarıdan kesim yaptıktan sonra buralardan patlattık. Komple her taraftan meyve sürgünleri ve dallarımız uzamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi ta aşağılara kadar komple şöyle görün arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle kaldırıyorum bakın dalı. Bakın arkadaşlar aşağıya kadar komple. Bakın bunlar benim özel işlemlerim bunlar. Bakın arkadaşlar aşağıya kadar komple. İki sene önce ben bu bahçeyi devraldığımda üç metreden aşağıda bir tane dal yoktu. Şimdi komple her taraf dallar. Görüyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Aynen bir başka dala geliyoruz. Bakın bu tarafa doğru gelin. Dalımıza bakın. Komple böyle aşağıya doğru. Komple dallar. Komple her taraf meyve. Bakın arkadaşlar bir dal çekiyorum. Bakın şu şekilde. Bakın görün. Bakın arkadaşlar şöyle şu şekilde dallara bakın. Bunları budamayla yaptık. Şunu söyleyeyim size. Bu bahçeye şu ana kadar ne ot biçimi yapıldı, ne ilaç atıldı, ne gübre atıldı arkadaşlar. Hiç gübre atılmamasına rağmen sadece budama ile bu bahçe bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir gram gübre yok, bir gram ilaç yok. Kültürel işlem de yok. Otlar bu, bu aydan sonra biçilecek. Dip filizleri yapılacak. Hastalık emaresi de yok. Bir tane külleme hastalığı falan filan da yok. Sadece burada organik materyaller kullanıldı. Biçilen otlar diplerine atıldı, diplerine çürütüldü, organik madde yükseltildi buralarda. Hepinize saygılar, selamlar.